Bonjour les amis. Aujourd'hui, on va voir les adjectifs. Les adjectifs sıfatlar demektir Fransızca'da. Ee, bugün size sıfatları göstereceğim. E, sıfat nedir? Bildiğimiz gibi sıfat ismi niteliyor. Yani mesela diyorum bir ev, une maison. Ama une grande maison, yani bir büyük ev, yani oldukta ismi nitelediği için yani bu sıfat ismi niteliyor. Burada grand yani sıfat oluyor. Eğer bir kelime nasıl sorusuna cevap veriyorsa o sıfırdır. E, o sıfattır. Şimdi ben sıfatı sizin ilkokulda öğretmenlerinizden öğrenmeniz gerekiyordu. Ben Fransızcasını göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, sıfat da farklı oluyor. Kadın cinsinde accord diyorlar buna. Uzlaşma. Yani accord. Adjektifte accord vardır. Feminen masküline göre. Şimdi ben burada mesela yazıyorum. Ali ya da ki Kevin, mesela Manon. Manon. Kevin bildiğimiz gibi erkektir. Manon da kadındır. Şimdi diyorum ki eğer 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 birinin sonunda bir tane ö varsa ben de diyorum ki Kevin est fatigué. Gördünüz mü? Burada bir tane ö var. Şimdi Manon, ben burada böyle bir hat koyacağım, çizgi koyacağım. Manon est fatigué. Ben gördünüz mü? Ben burada iki tane ö koydum. Neden? Çünkü eğer bir sıfatın sonu bir ö ile erkek cinsinde öyle bitmişse kadın cinsinde iki ö koymak zorundayım. Şimdi söylüyorum. Eğer D ile bitmişse erkek, Kevin est grand. Grand dedim. N'de duruyorum. Çünkü D kelime sonunda okunmuyor. Ama şimdi Manon için desem Manon est grande. Grande. Ö'yü bak burada D'yi okuyorum. Çünkü Ö kelime sonunda okunmuyor. Ama yazıda olacaktır. Siz yazın ki videoyu durdurarak yazarsınız.
Diyorum Kevin F kadın cinsinde V oluyor. Diyorum Kevin est sportif. F var. Kevin nasıldır? Sportiftir. Ama şimdi Manon est sportive. Gördünüz mü? Kevin est attentif de verebilirim. Di- dikkatli. Ama Manon est attentive. Görüyorsunuz. Kevin est attentif. Tifte dayandım yani. F var sonunda. Ama kadın cinsinde attentive. Manon est attentive. Yani attentive. Yani F V oldu. O N. O N. O N oluyor kadın cinsinde. Mesela diyorum Kevin est mignon. Kevin est mignon. Gördünüz mü? Mignon. Yani burada O N var. Erkek cinsinde her zaman bu olacak. Şimdi diyorum Manon est mignonne. Dikkat. O N, O N oldu. Şimdi Ö N, N oluyor. Diyorum Kevin est italien. Gördünüz mü? Ama şimdi Manon est italienne. Gördünüz mü? Ö N, Ö N. Yani bunu Kevin est italien, Manon est italienne. Mesela söylüyorum şimdi. Kevin est algérien, Manon est algérienne. Yani orada n, yani biraz n bildirmeniz gerekiyor. Siliyorum. Yazmanız gerekecektir.
E R her zaman R oluyor. Mesela diyorum Kevin est étranger. Kevin yabancıdır. Gördünüz mü? Ama Manon étrangère oldu. Kevin est étranger, je suis étrangère. Ben en France, je suis étrangère. Gördünüz mü? Ben étrangerim. Yani ben yabancıyım. Mesela desem ki il est étranger, erkek olsa diyecek ki je suis étranger. Ama kadın olsa je suis étrangère. Yani orada R'ı mutlaka söylemek zorundayız. Şimdi mesela sonu T ile bitenler kadın te, kadın cinsinde Ö de artırılıyor. En çok duyduğum yanlış mesela erkek için deniliyor. Il est petit. Bu doğru değil. Çünkü T ile bitiyorsa mesela diyorum Kevin est petit. Yani ben burada petit demek zorundayım. Petit desem ben Kevin'in kadın olarak anlarım, kız anlarım. Ama mesela Manon est petite. Gördünüz mü? Manon kadın olduğu için bir tane ö artırmak zorundayım. Kevin est étudiant. T'yi okumuyoruz kelime sonunda. Zaten ben bunu söylemiştim. T kelime sonunda okunmaz. Manon est étudiante. Gördünüz mü? Bu sadece Kevin est intelligent, Manon est intelligente. Mutlaka T'yi söylemek zorundayım. Sileceğim. Burada Manon'uydu.
Şimdi diyorum E, Ü, Ör, öz oluyor. Diyorum Kevin est vendeur. Görüyorsunuz, vendeur. Ama Manon est vendeuse. Kevin est vendeur. Çünkü kural var. E, Ü, R öz oluyor. E, Ü, S, Ö. Yani öz. İki sesli harf E, Ü, Ö okunuyordu. Z iki sesli harfin arasına girince Z oluyordu. Öz. Kevin est vendeur. Manon est vendeuse. Şimdi diyorum. Kevin est serveur. Kevin est serveur. Manon est serveuse. Görüyorsunuz. Yani cinse göre değişiyor. T E Ü R trice oluyor. Diyorum. Kevin est traducteur. Kevin traductördür. Ama Manon Manon est traductrice. Gördünüz mü? Kevin est directeur. T, T E Ü R. Manon est directrice. Kevin est directeur. Manon est directrice. Yani burada trice tör oldu. Anladınız mı? Şimdi mesela ben tercümana gidiyorum. Dedik de traducteur diyeceksin. Eğer tercümanın erkektirse traducteur ama kadındırsa traductrice. Yani kadındırsa traductrice olacak o. Manon mesela okulda direktör erkektirse mesela Monsieur Jean-Paul il est directeur ama mesela Madame mesela Madame Gobin est directrice. Yani directrice, yani o directrice olacak ama her yerde traducteur her şey diyemeyiz yani. Bunun yeri vardır. Yani uzlaşmayı bilmek lazımdır.
Ama bazı sıfatlar vardır ki onların düzelme şekli yoktur. Onlar kuralsızdır yani. Bunlar bunlardır. Bel, bu yakışıklı demektir. Mesela diyorum Kevin est beau. Ama kadında belle oluyor. Manon est belle. Anladınız? Kevin est beau, Manon est belle. Yani ikisi de bu erkekte yakışıklı. Sonra nouveau. Yeni. Nouvelle. Yeni. Diyorum ki entre nous, Kevin est est nouveau. Nouveau, Kevin yenidir. Manon est nouvelle. Kevin est nouveau, Manon est nouvelle. Çünkü nouveau, nouvelle oluyor. Gentil. Kadın cinsinden gentil oluyor. Kevin est gentil, yani kibardır. Ama kadın cinsinde Manon est gentille. Gördünüz mü? Gentille. Burada gentil, burada gentille. Vieux, vieille oluyor kadın cinsinde. Kevin est vieux. Ama Manon ya da diyelim ki bu kadın yaşlıdır. Cette femme est vieille. Gördünüz mü? Vieux erkekte mesela Monsieur Jean-Luc est vieux. Monsieur Jean-Luc yaşlıdır. Mais Madame Gobin est vieille. Madame Gobin yaşlıdır yani. Çünkü ikisini de vieux diyemezsiniz. Manon. Fou. Deli demektir erkek cinsinde. Diyeceğim Kevin est fou. Manon est folle. Çünkü fou folle oluyor. Fou folle oluyor. Fou yani. Kevin est fou, Manon est folle. Oui, elle est folle, delidir yani. Jaloux, kıskanç. Jaloux kıskanç. Jaloux kıskanç. Aa diyorum Kevin. Kevin est jaloux. Manon est jalouse. Yani gördünüz mü? Kevin est jaloux. Manon est jalouse. Yani jaloux de aslında Fransızlarda perde de kıskançlıktan yaranmıştır. on sekizinci yüzyılında adam yani karısından çok kıskanç olduğu için perde kapatmış. Jaluz da yani o ondan yaranmış yani kıskançlıktan yani. Şimdi ona jaluz diyorlar Fransızlar. Aslında bu buna uygundur yani bu kelimeye uygundur yani o ondan ileri gelmiş yani kadın dışarıyı görmesin diye perdeye vurmuş, oradan jalüz yaranmış. Jalüz de bugünkü günümüze dünyanın her yerinde işlenilen bir kelimedir. Bunlar sıfatlardır. Yani fou delidir. Nasıldır? O delidir. Yani ona soru vermek için. Yani şimdi ben size birkaç tane ödev vereceğim burada.
Cette maison, bu ev demektir bildiğimiz gibi. Cette maison est grande olur. Neye göre grande olur burada? Çünkü cette maison, bu ev. Çünkü cette maison bu kadın cinsidir. Ondan dolayı ki mutlaka uzlaşma vardır. Cümlenin sujesi, cümlenin yani öznesi grande. Yani bu kadın cinsidir. Feminen olduğu için grande. Yani de'yü koyacağım yani ben burada. Şimdi diyorum ki onlar, onlar. Ya da ki mesela diyorum ki bugün Ali e, yorgundur. Aujourd'hui, aujourd'hui, il est fatigué. O yorgundur. Ama yerine desem ki mesela ma mère est fatiguée, ma mère benim annem yorgundur desek tabii ki farklı olacaktır. Ma mère est fatiguée olmaz burada. Çünkü cümlenin öznesi ma mère'dir. Kim? Ma mère. Benim annem. İlk önce buna bakmak lazımdır. Ma mère est fatiguée. Burada bir tane ö artırmamız gerekiyor. Eğer burada bu olmasa, eğer burada olsa demek ki cümle yanlıştır. Çünkü cümlenin öznesi ma mère'dir. Sıfat her zaman özneye göre, sujeye göre uzlaşıyor. Akor var burada. Yani o olmazsa cümle düzgün olmaz. Ma mère est fatiguée. Bir tane de. Sonra A L ile bitenler de kadın cinsinde ö artırılıyor. Mesela diyorum Ali est original. Bakın A L var burada. Ama diyeceğim ki mesela Zeynep orijinale. Orijinal yani ö okunmayacak kelime sonunda. Ali est orijinal. Zeynep est orijinal. Yani demek istiyorum ki mesela benim bu arabam büyüktür. Büyük araba. Nasıl araba? Büyük araba. Benim arabam. Ben size işaret posesifleri geçmiştim. Benim, senin, onun demek için. Ma voiture, ma voiture est grande. Gördünüz mü burada grand var. Ama benim çantam büyüktür desek tabii ki Mon. Erkek cinsi olduğu için mon sac denilecek. Mon sac est grand. Burada duracak yani. Grand neye göre? Çünkü cümlenin buradaki grand'ı ö artırmak zorundayım. Çünkü ma voiture'dur. Ma voiture est grande değil söylemek zorundayım. Ama mon sac est grand. Benim çantam, benim çantam büyüktür. Çünkü cümlenin buradaki öznesi erkek cinsindedir. Maskülendir. Onun için ben burada D'de saklamak zorundayım. Ama desem ki kadın cinsi olduğu için ben burada ö artırdım. Ma voiture est grande et mon sac est grand. Benim çantam büyüktür. Ama bunları şimdi petit'e geçirsek nasıl olacak arkadaşlar? Petit. Mesela ma voiture, ma voiture. Bak burada aynı problem. Ma voiture buraya kim gelecek? Cümlenin öznesi ma voiture'dur. Ma voiture est petite. Çünkü cümlenin öznesi petittir. Burada petit koymak zorundayım. Ama desem ki mon sac, mon sac est petit. Çünkü petit'e duracak. Petit olmaz. Çünkü cümlenin öznesi mon sac'tır. Mon sac. Gördünüz mü? Yani her şey cinse göre değişiyor. Fransız'da sıfatlar her zaman isim, isme göre, özneye göre, cinse göre değişiyor. Maskülen, feminen. Her şeyin kendi yeri var Fransızca'da cümlede. O öyle yani her kanuna göre devam ediyor. Mesela diyorum onun çocukları, mesela onun kızı Safiye. Safiye est attentive. Onun kızı dikkatlidir. Gördünüz mü? Burada dikkatli. Yani bu çünkü demiştim ki V Ö oldukta kadın cinsinde oluyor. Onun kızı dikkatlidir. Ona göre değişiyor yani. İsimlere göre değişiyor. Kanalımı e, bitiriyorum bunları. Kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her birinize teşekkür ederim.